Üç yıldır e, şehrimizde faaliyet göstermekte bulunduğumuz Balıkesir ciğercisi olaraktan şehrimize ayrı bir farklılık getirerek Üsküp ciğerini tüm şehrimize tavsiye ediyorum. Farklı bir lezzet. Yeni adresimizi ve Dumlupınar Mahallesi Yazıcı Sokak'ta hizmet vermekteyiz. Paket servisimiz pazar günleri haricinde bulunmakta. Balıkesir'de tek olduğumuz cana can katan lezzetimize bütün Balıkesirli halkımızı bekliyoruz. Ayrı bir lezzet, ayrı bir tat.